Arkadaşlar, Nevra'nın çay partisine hoş geldiniz. Biz bugün bebeklere çay partisi veriyoruz. Nevra çay içirmek istiyormuş onlara. Bir de şapkasını asla çıkarmıyor. Evet Nevra, çay mı dolduracaksın bebeklerine? Hadi çay doldur bakalım. Bir de bize evet der misin, bir duyalım. Evet. <laughs> Tamam, söyleme. Hadi doldur bakalım çayları bardaklara. Nasıl yapıyorsun?
Doğru.
Hani hepsine doldurmadın ama teker teker doldur hepsini. Önce.
O düştü.
Aa, kapak mı düştü? Hemen kapat. Kapat bakalım.
Bende yok.
Sen, sen mi kapatacaksın? Aferin. Kapak biraz.
Ateşi bu.
Dur ben kapatayım o zaman. Hop, tamam. Şimdi doldurabilirsin.
Ne şeker?
Şeker atmadık mı şeker? Evet, şekerini de getirdik. Şimdi şekerlerini at bakalım bardaklara. Aslında Nevra şekerli çay çok içmiyor. Tamam, ben alayım şöyle. Sadece oyun için şeker atıyoruz değil mi kızım? Aa, döktün mü?
Ha.
Topla onları hemen. Bak bebeklerin çaysızlanmış, hemen çay istiyorlar.
İki.
Peki.
O düştü.
Ay, düzle, düzle koy.
O düştü.
Nevra, saat kaç olmuş biliyor musun? Bebekler hala çay içmemişler. Seni bekliyorlar.
O.
Bak onu da buraya koyacaksın. Koy bakalım. Hı. At bir tane at. Aferin. Şimdi buna da at. Bunun da çay şekeri yokmuş. Şöyle biraz önüne alırsan daha rahat atarsın.
İki.
Peki. Çay dök şimdi.
Burada düştü.
Çay dök içine.
Burada da
Bakalım bakalım şekerlere. Ha, hepsinde evet varmış. Bunda bir tane varmış. Çünkü küçük bebek sadece bir tane şeker atıyormuş. Şimdi çay dök bakalım içine.
İki.
Dök bakalım.
O düştü.
Hı.
Bunlar.
Döktün mü çayını?
Açamıyor.
Bebişleri de yap, uçak geliyor.
Aa! Anne nerede?
Döküldü mü çay?
He.
Hadi kaldıralım o zaman. Tamam, bunu şuraya koyalım. Senin elin önünden çekilsin bunlar.
Uçaktayım bebek.
<laughs> Uçak geliyor bebek. Hadi çayınızı için bakalım. Bardakla da içirebilirsin.
Yatağa dedi yatağa.
Ne?
Yatağa uykus.
Uykusu mu gelmiş?
He.
Tamam, biraz içir önce çaylarını. Biraz çaylarını içir önce.
Şekerlerini almaya mı çalışıyorsun?
Ateşti. Çekişti.
Şeker düşmüş.
Uçak geliyor, uçak geliyor.
Uçak geldi. Hadi bakalım. Aa, küçük bebeğe hiç vermemişsin. Ağlıyor bak. İnga inga yapıyor. Yaptı.
Ben için.
Sen de iç.
Ay düştü.
<laughs> Ben de sana uçak geliyor yapayım mı? Ver kaşığı bana. Ver bakalım. Hop, uçak geliyor Nevra. <laughs> Aferin, bir tane daha. Uçak geliyor Nevra. Aferin sana. Hadi içir bakalım bebişlere.
Ben de öyle
<laughs> Hem yapıyorsun? Hasta mı oldun yoksa? Aa, neden? Üşüdün mü yoksa? Gece üstünü açtın değil mi? Çok açtın bugün üstünü, o yüzden üşüdün. Şapkanı çıkarmayı düşünmüyor musun? Çıkaracak mısın?
Şurada yok.
Soğuk diye mi taktın? Ama evin içi çok sıcak, dışarıda değiliz ki.
Yok.
Ha, o yüzden taktın.
Yok.
<laughs> Saça bak. <laughs> Nevra saçın ne olmuş öyle şapkanın içinde? <laughs> Tak bakalım. Hadi çaylarını da içir bebekleri. Bebekler çay içmeye gelmişler.
Ne?
Nevra yanına hiç çerez, çikolata bir şey koymamışsın ama.
Ha?
Boş çay mı içecek bebekler öyle? Hmm, mama yemesinler o zaman, öyle mi?
Hı.
Neden? Aa, bir şey söyleyeyim mi? Limon eksik Nevra.
Ne?
Limonumuz eksik. Limon koymamışsın ama sen nasıl bir ev ağır, misafir ağırlıyorsun? Nasıl ev sahibisin sen?
Bir.
<laughs> Bilmem mi? Ne demek bilmem?
Uçak geliyor. Sekiz.
Sana limon getireyim mi?
Hı.
Limon dökmek ister misin çaylarına? Tamam, bekle. Getirdik limonumuzu. Hadi limon sık içine. Fış, fış. <laughs> Limon mu sıkıyorsun? Baba nasıl limon sıkıyor çayına?
Hı.
Baba nasıl limon sıkıyor çayına?
Hı.
Baba da sıkıyor değil mi limon?
Bir de sekiz.
Karıştır. İçir şimdi bebişe. Ah, çok mu güzel? Ekşi mi olmuş peki?
Sekiz.
<laughs> Ekşi.
Ay, düştü.
Limonsuz çay da içmez asla Nevra. Hem limon çok sağlıklı.
Düştü.
Çok mu ekşi olmuş çayın?
K.
E biraz çay dök o zaman bardaklara.
Takıyor anne.
Saçlarını ne yaptın öyle? Çok komik duruyor biliyor musun?
Ne oldu?
Takayım mı ben?
Tak.
Takmamı ister misin?
Tak ben takıyorum.
Tamam hadi tak bakalım.
Bak taktım.
Evet çok güzel oldu, tebrikler.
Bak işte. Bak bebek o da.
Hani hiç küçük bebişe çay içirmedim. Bak o hala seni bekliyor. Limonunu sık şimdi iyice. Hı. Hasta olmuş, limonlu çay içsin ki biraz böyle C vitamini alsın.
Ha.
Evet dök bakalım. Hı.
Kaçırdı.
Tamam şimdi bebişe çayını içir.
Kuş geldi.
Uykusu mu gelmiş? Hadi çaylarını içsinler de öyle uyut, tamam mı? Hı.
O da çıkıyor.
Hepsini ver. Evet küçüğe de ver. Hı.
Bitti.
Bitti. İçtiler mi çaylarını?
Ha.
Bir daha içirmek ister misin peki?
Arka çıkıştı.
Al bakalım şekeri. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok tatlı görünüyorsun o şapkayla.
Açıklayı bebek.
Uçak geldi bebek.
Ay düştü.
Aferin.
Düştü.
Bir dahaki sefere bebeklere bisküvi de koy, çay da koy, pasta da yapabilirsin bence.
Başta.
Evet pasta da yapabilirsin. Böyle boş çayı ne yapsın bu bebekler?
Bir de açık çay.
Evet.
Açıklayı.
Ama hep ona yedirdin, hep ona içirdin.
Bitti.
Bitti mi? Küçük bebeğe hiç vermedin ama. Ortadaki bebeğe de ver. Hı. Aferin sana. Bitti mi çay?
Ha.
Hı, o zaman bir bay bay yapalım.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Okay.